Selamünaleyküm arkadaşlar. Korkmaz Besicilik ailesi olarak yine küçük bir çekimimizde sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yine epey bir vakit oldu. İşten güçten fırsat bulup da bir çekim düzenleyemedik. Bugün Allah'ın izniyle bunu telafi etmek için bir çekim düzenlemeye karar verdik.
Şu anda yaylımdayız. Bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Sürüdeki genç arkadaşlarla birlikte yaylımdayız. Az önce çekim de aniden oldu. Bir yaramaz bir ayı arkadaş var. Canı sağ olsun. Sürekli bize yakın duruyor. Sürüye gelmek istiyor. Sürünün içerisine girmek istiyor. Böyle uzaktan bakınca böyle 3 yaşında falan gibi gözüküyor. Fazla da şey değil, öyle tecrübeli değil. Yine sürümüze yaklaştı. Üzerimizde bir şey de yoktu. Ateşli silah da yoktu. Onu korkutmaya falan da çalışmadık. Zaten kangalları çabucak sezdi onun yaklaştığını. O vesileyle telefonu elime almıştım. Telefonu elime aldıktan sonra da çekime devam etmek istedim. Arkadaşlar, koyunlarımızın doğumları çok az kaldı. Takriben bir 15 kadar falan bir koyunumuz kaldı. Onlar da eski tabirle şişek dediğimiz genç anne adayları, ilk kuzular olacak. <clears throat> Onlar doğum yapacaklar Allah'ın izniyle. Güzel kondisyonları, yani Allah'a çok şükür baharda geldi sayılır. Şu şekilde göstereyim ben size. Yeşilliklerle dolu. Baharda geldi sayılır. Yaylımdayız. Keyifleri yerinde. Akşam eve vardığımızda afurlara saman, arpa samanı, samanın üzerine yulaf, makinede yulaf kıyıyoruz. Yulaf ve de buğday ezmesi. Böyle bir karışık bir marine ettiğimiz böyle bir karışım var. Bu şekilde şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu ilkbahara tam manasıyla gelene kadar, koyunların tam manasıyla bahardan istedikleri gıdayı elde edene kadar bu şekilde bir beslenme metodu uyguluyoruz. Yarın da Allah'ın izniyle gençlik aşılarını, küçükbaş şeyde bizim kangalların gençlik aşılarını, onun dışında koyunların arkadaşlar karma aşılarını, vitaminlerini, septisemi, agalaksiyi bunları yapacağız. Onun dışında bizim diğer tarafta bazı köylerde çiçek hastalığından bahsedildi. Çiçek hastalığı çıktı ortaya. Onun dışında biz işletmemizde de şu anda ki işletmemiz bizim Karabük'teyiz. Karabük Eski Pazar'dayız. Lakin gidip geldiğimiz oluyor oraya. Oraya gidip geldiğimiz olduğundan dolayı bazen de hayvan getirdiğimiz de oluyor. Onun dışında bu hayvan değişikliğinden dolayı insan kendini daha da böyle güvende hissetmek istiyor. Bizim ilçe Tarımdaki veteriner arkadaşlarla işte sağ olsunlar gençlik aşılarını bizim kangallarını yaptılar. Onun dışında çiçek aşılarını yaptılar koyunlarımızın. Onlar devreden çıkarttık. Aklımız rahat şu anda. <clears throat> Yarın da Allah'ın izniyle karma aşılarını, iç parazit dış parazit uygulamasını, agalaksi, septisemi bunları yapacağız hep birlikte. Yarınki çalışmamızda, planımız da bu şekilde arkadaşlar. Koyunlarımız güzel, istikrarlı şekilde gidiyor Allah'ın izniyle. Silah sesleri de gelmeye başladı. Büyük bir ihtimalle de böyle genç avcı arkadaşlar falan var. Zaten bu büyük bir ihtimalle ayı da bunlardan kaçtığı için bizim üzerimize gelmiş gibi düşünüyorum. <clears throat> Yani bizim şimdi mübarek günde ne bizim ayıya bir zararımız oldu, korkuttuk. Ne ayı bizi korkuttu. Sadece kangallar bunu telafi ettiler. Bertaraf ettiler. Bertaraf ettikten sonra da ayı arkadaş da ayrıldı. Filizli'ye doğru gitti. <clears throat> Arkadaşlar bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Bugün çekimi düzenlediğimizde hemen atacağız YouTube kanalımıza ve diğer sosyal medya kanallarımıza. Onun dışında video esnasında da söyleyeyim. Tüm bizi izleyen, tüm dünyadaki misafirlerimizin, tüm dünyadaki, Türkiye'deki arkadaşlarımızın, müşterilerimizin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Ramazan bayramının tüm dünyaya, tüm insanlığa barış, sevgi ve huzur getirmesini istiyoruz. Temenni ediyoruz. Arkadaşlar bizleri sosyal medya üzerinden, web sitemizden, YouTube kanalımızdan ve 24 saat açık WhatsApp müşteri hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Dilek, öneri ve görüşlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Ve ne yapıyorsunuz? Korkmaz Besicilik'te kalıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.